Herkese merhabalar sevgili izleyicilerim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi hep yeni videomda yeniden sizlerleyim. Sizler için ünlü oyuncularımız Birçer, bir şey falan bir çok güzel fotoğraflar topladım. Umarım diğer videolarım gibi bu videomda beğenirsiniz. Beğenirseniz emeğe sahip olarak like etmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Öyleyse size arkadaşlar. Bugün benden bu kadar olsun. Sağlıkla kalın. Takipte kalın. Takipten çıkmayın.